Merhabalar, ismim Saime Özyılmaz. CESE Akademi İlkyardım Eğitim Merkezi'nin kurucusu, aynı zamanda ilk yardım eğitmeniyim. 1997'de hemşire olarak, devlet memuru olarak atandım. Hastanelerin genellikle acil, yoğun bakım, 112 birimlerinde ve kliniklerinde çalıştım. Ve 20 yıl boyunca devlet memuru olarak hemşire olarak yaptım. 12 yıldır da aktif olarak ilk yardım eğitmenliği yapıyorum. Aynı zamanda Çalışma Bakanlığı'nın uygulamaya geçirdiği 2012'deki 6331 sayılı kanuna göre gerekli olan iş sağlığı ile ilgili gerekli olan eğitimlerden ilk yardım, yangın, arama kurtarma, koruma ve hijyen eğitimleri de vermekteyiz. Bizim sizinle şu anda anlatacağımız konular ilk yardımla ilgili kimler alabilir, hangi kurumların alması gerektiğiyle ilgili tüm yasal prosedürleri anlatacağız. Şimdi ilk yardım eğitimi az tehlikeli, tehlikeli veya çok tehlikeli kurumda çalışan herkeste bulunması gereken eğitimlerden ve sertifikalardan biridir. Eğer bir kurum az tehlikeli ise 20 çalışanda bir kişinin, tehlikeli grup içine giriyorsa 15 kişide bir kişi, eğer çok tehlikeli grup içine giriyorsa da 10 kişide bir kişinin ilk yardımcı olması gerekiyor. İlk yardım eğitimleri 2 gün süren 8-8-16 saatlik bir eğitimdir. 16 saatlik eğitim tamamlandıktan sonra Sağlık Bakanlığı, Sağlık Müdürlüğü tarafından gelen gözetmenler tarafından sınava tabi tutuluyor. İki aşamalı sınav oluyorlar. Önce yazılı, ardına da uygulamalı sınav. Her ikisinden de 85 ve üzeri alırsa 3 yıl geçerli Sağlık Bakanlığı onaylı ilk yardımcı belgesine sahip oluyor. Alınan sertifikalar Sağlık Bakanlığı onaylıdır ve geçerlilik süresi 3 yıldır. 3 yıldan sonra gün dolmadan eğer alırlarsa ya da 3 yılı geçti, 3 ay içerisinde yenileme eğitimi alırlarsa 2 gün yerine sadece bir gün sınava girmeden tekrar 3 yıl uzatmaya giriyor. Her 3 yılda bir de yenilemesi mutlaka yapılması gerekiyor.